Merhaba arkadaşlar, çok güzel bir salata tarifiyle geldim. Bakın malzemelerimiz bunlar: tereyağı, közlenmiş kapya biberim, yoğurdum, sarımsağım, makarna ve cevizim var. Bunlarla yaza çok yakışan bir salata yapacağız. Öncelikle hemen tencereye su alıyorum. Kaynadıktan sonra makarnalarımı içerisine atıyorum. Ve yumuşayana kadar pişecek. Bu arada ben hemen yoğurtlu sosunu hazırlıyorum. Yoğurdu ekledim. Tuzunu ekledim. Sarımsak ekliyorum. Biraz da süzme yoğurdu koyarsanız daha da güzel olur. Karıştırdım. Bakın sosum da hazır. Evet, makarna pişti. Hemen onu da bir kaba aldım. Daha sonra yoğurdun içerisine ekledim. Bu şekilde karıştırıyorum. Şimdi sosunu yapacağım. Kapya biber sosunu. Hemen tencereye sıvı yağımı aldım. Şimdi tereyağını da ekledim. Karıştırıyorum. Eridikten sonra ceviz ekleyeceğiz. Ceviz ve kapya biberi. Evet, öncelikle kapya biberimizi ekliyoruz arkadaşlar. Evet, eridi. Kapya biberimi ekledim. Evet, bakın bu şekilde olduktan sonra, rengi de biraz değiştikten sonra hemen içerisine doğradığımız cevizlerimizi, iri iri doğradığımız cevizlerimizi ekleyeceğiz. Evet, tabii şimdi cevize geldi sıra. Onu da ekledim. Bu şekilde cevizler de hafif kavrulduktan sonra ocaktan alıyoruz. Evet, altını kapatıyorum. Şimdi makarnaları servis kasesine aldım. Şimdi kapya biberli sosumu yavaş yavaş ekliyorum. Bu şekilde. Ceviz, makarna, yoğurt ve kapya biber inanılmaz bir uyum sağlıyor. Bakın bu şekilde çok güzel bir salata oluyor. İster misafir sofralarınıza, isterseniz normal öğün olarak da yapabilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar.